Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de yine bileşenler blokları içerisinde yer alan en son yorumlar bloğuna göz atacağız. En son yorumlar bloğu adından da anlaşılacağı üzere web sitenizdeki yazılara bırakılan yorumları kullanıcılara göstermeye yarıyor. Hemen bloğumuzu ekleyelim. Bileşenler, en son yorumlar. Şimdi gördüğünüz üzere benim yapmış olduğum ve WordPress'in standart kurulumunda gelen ilk yorumla birlikte burada liste şeklinde görüntülendi. Standart biçimlendirme ayarlarımız yine her zamanki gibi mevcut. Blok ayarlarına bir göz atıp ön izleme yaparak sayfadaki görüntüsüne bir bakalım. Avatarı göster. Bakın kullanıcının eğer varsa gravatarı ya da fotoğrafı şu ismin yanında resmini göstermeye yarıyor. Bakın geldi görseller. İptal ettim. Gitti görseller. Tarihi göster. Bakın şurada tarih vardı. Şimdi yok. Tekrar tarihi geri getirdim. Özeti göster. Bu da kullanıcının siteye yapmış olduğu yorumun özetini gösteriyor. Eğer yorum zaten kısaysa tamamı gözüküyor. Ama mesela yorum uzunsa bakın burada screen in cümleciğinde kalmış. Bir isterseniz yazıya bakarız şimdi. Nerede kesmiş? Ve yorum sayısı. Bizim bu blokta kaç tane yorum yer alacak? Halihazırda bu web sitesinde şu an 3 tane yorum olduğu için ben bunu kaç yaparsam yapayım 3 tane gösterecek. Ya da 1 yaparsam son yorumu gösterir. Burada istediğiniz gibi bir rakam ayarlayabilirsiniz. Kaça kadar? 100'e kadar destekliyor. Ben bunu 20 yapıyorum. 20 tane yorumu bu bloğa koyduğum alanda gösterecek. İsterseniz bir de ön izleyip bakalım. Bakın yazıdaki görünümü ya da sayfadaki konumlandırması da bu şekilde olacak. Şimdi şu Hello World yazısındaki yorumu merak ettik, bir bakalım. Bakın şuraya kadar almış yorumu. Gerisini almamış. Yani özeti orada bırakmış. Başka bir ayarımız var mı? Her zamanki gibi gelişmişte XSS girebiliyoruz. Onun dışında bir ayar mevcut değil. Bir sonraki derste görüşmek üzere.